Kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz altın fiyatları son zamanlarda rekor üstüne rekor kırıyor. Peki bu yükseliş nereye kadar devam edecek? Bugün işte bu konuya odaklanan çok çarpıcı bir uzman analizini masaya yatırıyoruz ve şunu söyleyeyim, bu analiz bildiğimiz pek çok şeyi sorgulatabilir. Hazırsanız hadi başlayalım. Analizin aslında en can alıcı noktası daha en başından bu cümleyle özetleniyor. Uzmana göre şu anda altında gördüğümüz bu coşkulu yükselişler kalıcı bir trend olmayabilir. Hatta tam tersi yatırımcılar için stratejik bir çıkış fırsatı bile sunuyor olabilir. Peki madem öyle, bu ralliyi ne tetikliyor? İşte analiste göre piyasanın genel kanısı aslında gerçeği pek de yansıtmıyor. Gelin şimdi bu yükselişin perde arkasındaki asıl nedenler neymiş ona bir bakalım. Yapılan açıklamada bu yükselişin sıkça duyduğumuz gibi Venezuela krizine bağlanmasının pek de doğru olmadığı belirtiliyor. Asıl sebep çok daha geniş bir çerçevede. Jeopolitik beklentiler. Yani piyasayı hareket ettiren şey tek bir olaydan çok daha fazlası. İşte işin ilginçleştiği yerde tam olarak burası. Analize göre piyasa aslında henüz gerçekleşmemiş ama gerçekleşme ihtimali olan bazı jeopolitik senaryoları şimdiden fiyatlıyor. Bu da altına olan talebi geçici olarak artırıyor tabii. Ama burada kastedilen topyekün bir savaş beklentisi değil. Daha çok büyük güçlerin adeta bir satranç oynadığı kontrollü bir gerilim ortamı. Peki, lafı daha fazla uzatmadan gelelim rakamlara. Çünkü analizde öyle kritik seviyelerden bahsediliyor ki bunlar piyasanın potansiyel zirvesini anlamak için gerçekten çok önemli. Şimdi önce mevcut duruma bir bakalım. Bu analizin yapıldığı sıralarda ons altının fiyatı yaklaşık iki bin dört yüz yirmi dolar seviyelerindeydi. Bu rakam birazdan göreceğimiz tahminler için bizim başlangıç noktamız olacak. Ve işte analizin kilit rakamı iki bin sekiz yüz seksen dolar. Burası analiste göre yılın ilk yarısı için potansiyel bir zirve olabilir. Yani bir nevi çıkış noktası olarak görülen üst direnç seviyesi tam da burası. Yurt içine baktığımızda ise durum ne? Gram altın yaklaşık iki bin dört yüz lira civarında seyrediyor. Tabii şunu unutmayalım, analiste göre gram altının yönünü belirleyen ana unsur her zaman olduğu gibi ons altının uluslararası fiyatı olmaya devam ediyor. Ve şimdi belki de en kritik uyarıya geldik. Analist iki bin yirmi altı yılının ikinci yarısı için çok net bir öngörüde bulunuyor. Diyor ki o döneme gelindiğinde ne altında ne de gümüşte kayda değer bir kazanç bekliyorum. Bu da aslında ne anlama geliyor? İçinde bulunduğumuz yılın ilk yarısını değerlendirilmesi gereken eşsiz bir fırsat penceresi haline getiriyor. E peki tüm bu piyasa görünümüne dayanarak yatırımcılar ne yapmalı? Analiz bu konuda da çok net stratejik tavsiyeler sunuyor. Gelin şimdi onlara bir göz atalım. Analistin yatırımcılar için aslında üç temel mesajı var. Birincisi, fiyata takılıp kalmayın, biriktirdiğiniz altın miktarına yani gramaja odaklanın diyor. İkincisi, özellikle birikimlerinizle günlük al-sat yaparak piyasayı yenmeye çalışmayın. Üçüncüsü de birikimlerinizi arsa gibi gerçek varlıklara yönlendirmeyi düşünün.
Yani uzmana göre bu kadar dalgalı bir piyasada kısa vadeli işlemler yapmak büyük risk taşıyor. Bütün bu analizler, bütün bu rakamlar bizi aslında çok daha büyük bir soruya getiriyor. Peki ya tüm bu hareketler bir tesadüf değilse? Analiz tam da bu noktada piyasaların doğasına dair oldukça kışkırtıcı bir teoriyle sona eriyor. Ya piyasa kontrollü bir oyun alanıysa? Uzmanın iddiası oldukça çarpıcı. Diyor ki şu anki piyasa hareketleri serbest piyasa dinamiklerinin doğal bir sonucu değil, tam tersine kasıtlı olarak yönlendirilen mekanizmaların bir ürünü. Amaç ne peki? Küresel ticaretin daraldığı bu dönemde sermayeyi bir yerden başka bir yere aktarmak için kurulmuş kontrollü bir oyun.
Ve biz de bu incelemeyi analistin ortaya attığı bu gerçekten düşündürücü soruyla noktalıyoruz. Piyasalar gerçekten serbest mi yoksa birilerinin planladığı bir mekanizma mı işliyor? Bu sorunun cevabı sanırım hepimizin yatırım stratejilerini kökünden değiştirebilir. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.